Dünya dönüyor ama benim etrafımda günler geçiyor. Bir orada bir burada, ele avuca sığmaz halim. Zoru sever hırçın kalbim ama kendimle bu harbim üstüne alınma. Ben kaçtım sen kovaladın, yetmedi azarladın. Aşk kazası bu, göre göre sana çarpıldım. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Beni severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Dünya dönüyor ama benim etrafımda günler geçiyor. Bir orada bir burada, ele avuca sığmaz halim. Zoru sever hırçın kalbim ama kendimle bu harbim üstüne alınma. Ben kaçtım sen kovaladın, yetmedi azarladın. Aşk kazası bu, göre göre sana çarpıldım. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Bağlasan durmaz, laftan anlamaz. Zoru severmiş o halde kendi düşen ağlamaz. Beni severmiş o halde kendi düşen ağlamaz.
Ne desem, ne kadar teşekkür etsem az kalır vallahi. Hepinizin eline koluna sağlık arkadaşlar. Sağ olun.
Aa, rica ederiz. Lafı mı olur? Baha ve arkadaşları iç dekorasyon ve lojistik hizmetleri gururla sundu. Ve tabii ki iftarla sunmaya devam edeceğiz.
Sağ ol kardeşim benim, eksik olma.
Vallahi güle güle oturun Serkan.
Mutlu günleriniz olsun böyle burada.
İnşallah.
Bol bol eğlenin, olur mu?
Olur.
<laughs> Nereye böyle sevgili arkadaşlarım? Evimize Alize. Biz gidelim, siz de yeni evinizde kendi başınıza baş başa kalın.
Kalmayalım.
Çünkü siz çok yoruldunuz. Hep birlikte bir çay içmeyelim mi? Ben şöyle güzelinden bir demlerim otururuz. Ha, ne dersiniz?
Yok biz gidelim ya. Yarın da iş var malum.
Evet biz artık kaçalım. Zaten yarın görüşeceğiz kankası.
Sanmıyorum.
Nasıl yani sebep?
Neden?
Ben anladım. Balayı malayı mevzuları ha.
Evimizin işleri var arkadaşlar. Faturalar falan üstümüze alacağız. O sebepten.
Ha, iyi iyi fatura işleri.
Evet.
<laughs> Tamam o zaman biz gidelim hadi Baha.
Aynen. Kapının önünden çekil de çıkalım kocaman kankam hadi.
Hadi geç hadi.
Hadi bak.
Canım.
Ay hadi muah, öpüyorum kocaman. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz kardeşim. Teşekkür ederiz tekrardan. Elinize sağlık. Hadi görüşürüz. Dikkatli gidin.
Bana bir anda bir uyku bastırdı tamirci. Ben en iyisi gidip uyuyayım, sana iyi geceler. Yalnız burada tek bir yatak var. Nasıl yani? Şimdi biz Serkan'la birlikte... Yok artık. <laughs> Yok.
Kendi kendine mi konuşuyorsun sen? Bak bu aralar kendi kendine konuşmaları birazcık arttırdın. Dikkat et.
Benim salona gitmem lazım.
Sen benden mi kaçıyorsun?
Yo. Ben eksik birkaç eşya var da onlara bakacaktım.
Ha. Ne gibi mesela?
Mesela... Tek bir televizyon var.
Hemen hemen her evde olduğu gibi.
Ama ya başka programlar izlemek istersek?
Telefonlarımız var, onlardan izleriz. Başka gözüne takılan bir eksik eşya var mı? Hı?
Bir tane masa var.
De 6 kişi aynı anda o masada yemek yiyebilir.
Bir tane ayakkabılık var.
Bir sürü ayakkabı sığabilir içine.
Hı, evet. Kim ki bu?
Bilmem.
İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar.
Bunu getirmeyi unutmuşuz. Siz arayınca fark ettik. Kusura bakmayın.
Önemli değil, önemli değil. Şöyle içeriye bırakabilirsin size zahmet.
Tamam.
Gel. Sen ne sanmıştın? Tek bir yatak aldığımı falan düşünmedin herhalde.
Yo.
Yapma Alize. Dürüst olacağız birbirimize. En başta da kendimize. Anladın sen.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.